Bütçe yeterli mi?
Doğru, bu e, aslında e, yanlış anlaşılabilen veya bazen bilgi eksikliğinden e, maalesef gereksiz spekülasyonlara yol açan bir e, konu.
Bütçe var mı?
Şimdi mesela bize verilen bir idari bütçe var. E, genel bütçeden ayrılan bir pay var. Bu altmış milyon küsur civarında bu sene için. Mesela bu çok öne çıkarılarak ya bu kadar parayla bu projeler yapılamaz gibi şeyler söyleniyor. Elbette bunu herhalde biz de biliyoruz, herkes de biliyor. Yani bu altmış milyon T L ile bu büyük projelerin yapılmayacağının herkes farkında. Ama devletin bu evet bu ayrı çünkü bir bütçe.
Operasyonel maliyetleri karşılar idari.
Tabii. Bizim projelerimiz için verilen bütçeler proje bazında veriliyor. Bunu ben aslında birkaç defa anlattım ama yine de herkes duymamış olabilir.
Evet.
Yine burada tekrarlayalım. Yani mesela örnek vermek gerekirse Ay programımız dev bir program. Bunun bütçesi ayrı veriliyor. Eğer merak eden e, izleyicilerimiz açıp e, devletin yatırım programına bakarlarsa orada e, milyarlarca liranın, ki bu iki milyar iki yüz altmış milyon T L civarındaydı ödeneğimiz bu iki program için, yani Ay programı ve astronot projesi sadece bu ikisi için verilmiş.